Üstüne şey koymak için şundan da var. Normalde bunu direkt koyuyorsunuz ama bu şekilde. Onu hemen kenara koyalım masamıza. Sonra arkadaşlar şöyle bir hesap makinemiz var bu şekilde. Ve sayıları falan görüyorsunuz işte. Bunu da kenara koyalım. Bakalım başka ne varmış. Arkadaşlar burada <clears throat> böyle masanın üstünde duran tatlış bir oyuncak kutusu. Bu şekilde bunu buraya koyalım. Sonra burada tabii ki de en önemli olan ne? Böyle bir su matarası tabii ki de, yani siz okulda su içmiyor musunuz? Böyle buraya doldurup içiveya direkt içiyorsunuz. Şu şekilde kapağını da kapatalım. Ve bakın arkadaşlar, kapağı bile açılıyor yani. Koyalım şuraya. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet, şimdi burada böyle arkadaşlar okulda atıştırmalık bir şeyler yemek için Haribomuz var ve Haribo bile çıkıyor yani. Bakın yiyebilirsiniz. Hemen bunu da kenara koyalım. Başka neyimiz varmış? Evet, en gerekli olanlardan defterlerimiz, İngilizce kitabımız, matematik kitabımız, bunları da koyalım bu şekilde. Burada bitti, şöyle göstereyim. Şimdi buraya geçelim. Hoppa. Burada da böyle bir kalemliğimiz var. Kalemliğimizi içine gösterelim. Bu arada kalemliğimiz de çok tatlı, kurbağalı. Şimdi bu şekilde böyle bir, bu silgi bu arada, bakın kapağı da açılıyor. Şurada göstereyim. Ve detaya bak. Bunu da hemen koyalım buraya. Sonra bir tane de kalemimiz var normal olarak. Bu şekilde havuç gibi kalem. Bu şekilde arkadaşlar burası da. Ve bu kadar yaptım arkadaşlar. Daha sayfalarım bomboş. Bunları da video ile gelmesini istiyorsanız beğenip like atın, abone olun. Bir de arkadaşlar bana diğer sayfalar için önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizin dediğinizi yaparım. Hadi hoşçakalın. Bay bay.